Arkadaşlar oyunu bitirdik.
Arkadaşlar Omega Flowey olduk.
Oyunu bitirdik.
Oyunu bitirdik.
Yemin ederim oyunu bitirdik.
Bitirdik. Oyunu bitirdik.
Omega Flowey olduk.
Seviye dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Hadi kaydedelim. Samet. Bak parçalanacak şimdi. Omega Flowey geliyor.
Dosya silindi. Abi Mega Flowey geliyor arkadaşlar.
Ya.
Oha Ela.
Arkadaşlar oyunu bitirdik.
Ela oyunu bitirdik.
Oyunu bitirdik. Tabii bunu yenebilirsek oyunu bitirdik.
Heya. Ben Flowey. Jack Flowey. O sert değil.
Arkadaşlar oyunu bitirdik. Gerçekten bitirdik.
Tabii bunu yenebilirsek.
Ama şimdi sen yardım etmelisin. Öldü, o öldü. Ve insan ruhlarında ben sahibim.
Arkadaşlar cidden oyunu bitirdik.
Ah be. O uzun zamandır bomba oldu.
Bunu yenebilirsek tabii.
Ya geç şuraları hadi. Omega Flowey.
Burada Flavio olsun ya.
Arkadaşlar yemin ederim bitirdik.
Ve sonra
Tipe bak oğlum, tipe.
Yeni elde et.
güçlerle insanlar, herkes bu dünyanın anlamını aslında ne olduğunu görecekler.
Ne oluyor lan?
O, o eski kaybı temelli gitti o.
Arkadaşlar.
Ama endişelenme.
Oyunun başındaki çiçekti değil mi?
Eski dostum Flowey.
Oyunun başındaki çiçek.
Evet, senin için ölümün üzerinde oyunu kaydedeceğim.
Arkadaşlar bizi bilgisayardan attı.
Böylece seni kanlı parçalarının biçimini izleyebileceksin. Tekrar ve tekrar ve tekrar. Ne? Ciddi ciddi beni dur ben durdurabilecek misin sanıyorsun? <laughs> Cidden salaksın.
Salih şu an oynuyor oyunu.
Oha dönüştü.
Abi dönüştü Mega Flowey'e.
Dönüştü.
Arkadaşlar ilk defa oyunu bitirdik. Ne oluyor lan? Abi. Mega Flowey bu kadar büyük mü lan?
Evet.
Evet.
Oyunu bitirdik arkadaşlar.
Kaslar.
Herkesi öldürdük.
Herkes öldürmedik.
Abi bu ne lan?
<laughs>
Abi.
Samet çok şanslısın.
İyi ki böyle bir kuzenim var.
Anam baban Tintin.
Abi bu ne lan? Ne oluyor?
İyi ki böyle bir kuzenim var.
Abi çok güçlü lan bu, bu çiçek. Küçücük, küçücük çiçek gibi gösteriyor ama yemek yenilmiyor bir de.
Savaş.
Küçücük çiçek olduğuna bakmayın lan. İki dakikada gibi.
Aa, mavi ruh biz mavi ruh geliyor.
Bu ne lan?
Mavi ruh.
Abi. Lan canım bitti.
Yardım istedin.
Lan.
Al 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 hepsini al.
Canım maxlandı.
Maxlandı mı?
Evet.
Oh arkadaşlar. Maxlandı canımız.
Yuh.
Arkadaşlar bu gerçek gibi bir şey. Bu ne lan? Tipine ben senin. Şuradaki adama bakın lan, bu ne?
Lan beş vurdum.
Bu adam kim ya?
Oğlum buna beş vurabiliyorsun.
Tamam. İyi ki böyle bir kuzeni var Samet.
Uyarı şimdi sarı ruh geliyor.
O almasaydı buraya geçemeyecektim.
Turuncu mu sarı mı ben de bilmiyorum. Oha.
Turuncu ruh.
Ha bunu biliyorum.
Tamam, güvendeyiz.
Arkadaşlar güvendeyiz. Sadece el atıyor. Tokat atmaya çalışıyor arkadaşlar.
Yardım istedim.
Ünleme tıkladık, yardım istedik.
He, al al al.
Hepsini al abi.
Alınmıyor ki oğlum, zordur bu.
Hepsini.
Bunları almak. Canım fullenmedi ama neyse. Ne oluyor lan, beni zamanda geriye götürüyor. Lan ne oluyor?
Arkadaşlar ağzım açıkta kaldı.
Aha lacivert ruh.
Arkadaşlar beni görün biraz.
Eyvah.
Ben de görün. Lan bu çok zor.
Arkadaşlar kralımız oynuyor ve kazanmaya çalışıyor. Acaba kazanacak mı? Ben onu merak ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar valla.
Balerin.
Öldük. Hadi geçmiş olsun.
Yok.
Heh. Al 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 kardeşim al.
Al hepsini al.
Ama bizi ortaya getiriyor, ışınlıyor.
Onu göster seni makas kapat
Abi Mega Flow'ya geldik la.
keser.
Anam baban Tintin öldürüyor bizi.
Hazırlıklı gel demişiz.
İlk defa Mega Flow'yu gördüm.
Savaş.
La yardım isteme yok mu?
Oha o kadarcık canı gitti arkadaşlar.
Yardım yardım.
Yuh.
Çok zor oğlum.
Ben hayatımda böyle görmedim lan.
Arkadaşlar şu anda abimiz zorlanıyor.
Aha mor ruh.
Uyanın mor. Mor bize yardım edecektir arkadaşlar.
Oğlum geçen var mı Mega Flow'yu? He?
He?
Mega Flow'yu geçen var mı lan?
Var var.
Var. Nasıl yok?
Abi ya. Çok zor lan, nasıl?
İzlemiyor musun?
Abi çok zor.
Şimdi bunlar şeylere dönüşecek.
Ay.
Heh.
Oh. Hepsini çarp abi.
Yaprağım mı? Yaprağım vardı orada.
Arkadaşlar şu an gerçekten
Ama Ebru abi bize neden böyle yapıyorsun? Biz arkadaş değil miyiz? Arkadaş değiliz.
Niye arkadaş olalım lan Mega Flow ile?
Ya sen, sen, sen.
Aha yeşil ruh, son ruh. Yok son ruh değil, bir de bu var. Artık hangi renkse.
Ya bunları da geçersek bitiyor mu oyun?
Aa tava.
Hayır.
Yok. Sonra Omega Flow ile gerçekten savaşıyoruz.
Evet.
Şu an ruhla savaşıyoruz yani. Kim bilir onunla bir şey savaşıyoruz. Yardım yok mu lan yardım?
Ya.
Yardım istedin.
Heh.
Aradın daha doğrusu.
Heh. Al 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 al.
Hepsini al abi. Hepsi canım fullenmedi ama.
Son ruh kaldı. O da silah.
Ben nasıl konuşamadım arkadaşlar ya.
Son ruh silah mı?
Evet, silah sıkıyor bize.
İnşallah o da biter. Abi yavaş. Lan.
Arkadaşlar şu adam kim ve neden bize saldırıyor?
Anan baban. Ne oluyor lan? Son ruh, sarı ruh. Hani sarı ateş etmeydi ya, ters dönüp ateş ediyordu.
Abi yardım iste, çok canın, çok az canın kaldı kardeşim.
Yok artık.
Hayır öldün.
Omega Flow çok zor bir şey.
Öldün, yardım.
Yardım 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 at.
Yardım at. Lan silahtan yardım çıksana ha. Yardım aradın.
Ben
At at.
at hepsini at sana.
Lan hiç alamadım.
Lan.
Aa şimdi hepsi bana yardım edecek.
Ağzım açıkta.
İzle bak, canımı fulleyecekler şimdi.
Ağzım açıkta.
Canımı, canımızı fulleyecekler arkadaşlar.
Evet, bize yemek atacaklar. Yem atacaklar.
Balık mıyız lan biz?
Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler.
Allah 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 Allah.
Fullenmek üzere, fullendi.
Hadi bay bay.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada beyaz gözüküyor ama
Ve oynayın.
Aha.
normalde sarı. Şimdi gerçekten.
Flowey'nin defansı sıfır. Şu an çok pis vurabiliriz Flowey'e.
Fazla sıfıra al.
Abi ama gene o kadar fazla vurmuyoruz.
Umut.
Savaş lan. O bize ne Bir tonla yapacağız.
Bitiremeyecek ya. Biz bitiremeyeceğiz.
Bitireceğim.
Bitireceğiz.
Ben eminim ki bitiririm.
Bitireceğiz.
Ama bu kadar canla yani biraz zor.
Lan Umut'u aldım. Heh tamam. Canı az kaldı Omega Flowey'nin.
Biz seni öldürmezsek bizim adımız, adımız sadece Samet Ela değildir.
Ne oluyor lan?
Abi ne oluyor?
Ne oluyor? Yok artık.
Var artık.
Öldü.
Yok anasını satayım.
Vay mı? <laughs>
Yarısından fazlası gitti, ölüyor.
Ölüyor. No.
Ama bizim de canımız.
O kadar da fazla değil.
Arkadaşlar.
Ölüyor. Arkadaşlar ölüyor.
Lan oğlum biz ölüyoruz biz.
Oğlum götüme fırlatıyorum mermileri.
O da ölüyor ama. Aman tanrım.
Oğlum bağışlama yok mu lan?
Yok.
Aman tanrım.
Lanet olsun.
Aman aman tanrım. Aman tanrım.
Lan belki bir yerden öldü.
Öldü.
Arkadaşlar oyunu bitirdik. Arkadaşlar bitirdik. Yemin ederim bitirdik.
İzle. Hayır. Hayır.
Yemin ederim oyunu bitirdik arkadaşlar.
Bu geldi. Sen sen. Ne? Bir zamanda geriye gitti. Seni salak. Anan.
Ne oldu lan? Kaçamıyor musun?
Yo, hareket edemiyorum. Bir canımız kaldı. <laughs>
Allah rahmet eylesin.
Ne oldu lan?
Bizi kurtaracak.
Gel
Öldürmüştük lan.
İnekler bizi kurtaracaklar, merak etmeyin.
Ben ye yerlebileceğimi
Kurtaracak mı?
Kurtaracaklar.
bilmiyorum.
İzlemişim, kurtaracaklar. Kurtaracak. İzleyin. İzleyin.
Sus. Artık seni kurtaramazlar. Yardım iste.
Arkadaşlar.
Meydan okuyorum. Dırlar karanlık.
Bekleyin.
Oğlum tek canımız var.
Anneciğim, babacığım, biz, bize yardım et. Bak, bak bakalım sana.
Bizimle alay mı ediyor lan bu gerizekalı?
Yardım istedim. Ama
Abi gel. Lütfen gelin.
ama kim ama gelen olmadı. Ah be, ne utan ama.
Bekleyin.
Utanç ama. Bak, ee, oğlum buradaki harfler neden eksik ya? İzleye, izleyemeyecekler. Senin ölümünü izleyemeyecekler.
Bekleyin ve gelecekler. Geldiler.
What? Ne oldu?
Geldiler.
Ne oldu? Ne oldu?
Geldiler, yardım istedi.
Ye beni, ye beni. Bu nasıl? Eh, ben sağ. Yükleme başarısız. Eee ağla. Nasıl?
Bak geldiler.
Güçlerim nereye gitti?
Bak. Ben size demedim gelecekler.
Ruhlar ne yapıyorlar? Oha! Ölüyor.
Abi bitirdik oyunu.
Bunu yapamazsınız. Buna boyun eğemeniz gerek. Durun, kesin şunu. Durun. Sıçtım lan ağzına.
Wow.
Arkadaşlar oyun bitti.
Oyun bitti. Oyunu bitirdik arkadaşlar.
Aha, Flowey.
Bitirdik oyunu.
Bağışla.
Öldür lan.
İnsaf.
Bağışlayacağım ben.
Niye ya?
İnsaf.
Ben iyi biriyim.
Oğlum öldürseydik ya.
Ne yapıyorsun sen? Ve sence bunların onu ders aldın mı?
İnsaf.
Beni bağışlamak hiçbir şey değiştirmeyecek. Beni öldürmek bu yola son erdirmenin yolu.
Ya öldür ya.
Öldürmeyeceğim oğlum.
İnsaf.
Eğer yaşamama izin verirsen geri gelirim. Gel. Seni öldürürüm.
İnsaf.
Öldür.
İnsaf.
Herkesi öldürürüm.
İnsaf.
Sevdiğin herkesi öldürürüm.
Ya öldür ya. Sen bunu öldürür müsün?
İnsaf.
Öldürmeyeceğim.
İnsaf. İnsaf.
Neden?
Neden?
Çünkü...
Oğlum öldür.
Hmm.
Biz iyi biriyiz.
Hayır, bana neden bu kadar nazik davranıyorsun?
İnsaf.
Anlayamıyorum.
İnsaf.
Anlayamıyorum. Ağlıyor.
İnsaf.
Anlayam anlayamıyorum işte. Flowey kaçtı. Mouse çeker misin? Sevmiyorum. Mouse'u böyle
<laughs> Ben seviyorum.
Arkadaşlar Flowey'i
Lütfen çek.
Arkadaşlar mouse'u ben oynatıyorum.
öldürmedik.
Aha.
Ab, abim iyi olduğu için.
Abi oyunun başı değil mi lan?
Evet, ne oluyor lan?
Oyunun başına geldik.
Dur bir saniye. Oyun bitti. Oyunu bitirdik.
Arkadaşlar kapı çaldı.
Oyunu bitirdik arkadaşlar.
Bitti oyun arkadaşlar.
Undertale'ı ilk kez
Şimdi Sans konuşacak.
Bitti.
bitirdik. Sans konuşuyor.
Kapatma.
Toby Fox yapımı.
Kapatma.
Kapatma.
Sans konuşacak burada.
Sans konuşacak.
Sans konuşuyor arkadaşlar.
Nerede?
Şimdi konuşacak arkadaşlar birazdan.
Kendi.
Hadi geç şuraları.
Oyun bitti. Abi nasıl bitirdik biz oyunu? Bunlar sarı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Abi gerçekten oyunu bitirdik mi?
Evet.
Bitirdik oğlum, bitirdik.
Aa, şimdi Sans geliyor.
Sans. Sans White olmayacak.
Evet, olmayacak.
Oh.
Hazır zır. Hey ya. Kimse var mı?
Hey ya, kimse var mı? Peki bir masaj bırakayım.
Peki, bir mesaj bırakayım. Uzun zaman oldu he?
Zaman oldu.
Burada işler bayağı kötü oldu. Herkesin düşündüğü lider bir gece kayboldu.
Hadi benim videoyu bitirmem lazım.
Her şey sessizleşti. Herkesin içinde kötü bir his var.
Bir dakika kaldı.
Sanki herkes burada ölecekmiş gibi karanlığa hapsolarak. İddiaya girelim ki neden hükümdar olmadığımı merak ediyorsundur. Eh, böyle bir şey için biçim bir kafa değilim. İşleri kolaydan olmayı severim. Bilirsin ya. Şakayı benim gibi kişiler kolaydan alırsa. Hey, en azından daha az kalabalık artık. Öldürdüğün onca kişi yüzünden. Umarım senin için iyi tecrübe olmuştur. Dalga geçiyorum. Gerçekten bunu ummuyorum. Cehenneme git.
Bitti mi?
Evet, cehenneme git dedi. Aa, Flowey nerede geldi?
Flori?
Ne? Niye geldi?
Geri dönelim demişti.
Hey!
Hey, beni yendiğine göre düşünüyorum da bir şeyleri öldürmek bu kadar önemli miydi?
Beni yediğini olur.
Ben, ben dürüstçe artık hiç bilmiyorum. Senin için bir isteğim var. Bana ispatla. Hayatta kalmak için yeterince güçlü olduğunu bana ispatla. Buraya en başından itibaren gel. Hiçbir şey öldürmeden ve belki de sonra mutlu son dediğim şeyi alabilirsin.
Arkadaşlar
E, şimdi ne olacak? Kendini kanıtlayacak mısın? Ya da senin acı çekmeni mi izleyeceğim? İki türlü de ilgilenmiyorum. Biz de iyi son yapmamızı söylüyor şu anda. İyi son yap diyor. Oyun başlattı.
Tamam, iyi son yapacağız.
Arkadaşlar oyun yeniden başladı.
Arkadaşlar iyi son yapalım biz de.
Samet stop.
Seviye on üç.
Dur şimdi sıfırlayalım oyunu.
Gördüğünüz üzere. Yok bir dakika sıfırlama.
Senin için iyi son yapacağız.
Arkadaşlar biz oyundan çıkacağız.
Ama sıfırlasana.
Yok arkadaşlar.
Sıfırlayıp iyi son yaparız. Ela oyunu bitirdi.
Arkadaşlar bilgisayardan video action çekiyorum bilgisayardan video için. Ama arkadaşlar bunda da bizim sesimiz gelmiyor valla.
Bozuk action.
Arkadaşlar o kadar video boşu boşuna çektik.
Arkadaşlar action kullanmayı bilen varsa çoktandır action kullanmadığım için.
Nasıl boşu boşuna çektik Ela? YouTube'a atacağız işte.
Sadece sesi geliyor abi. Ekran
Ya
Arkadaşlar.
çünkü.
bilgisayardan çekmedik. Tabletten çektik sana.
Ha.
Oha lan.
Oğlum geberttik ya. Bitirdik oyunu.
Oyunu bitirdik. Ama iyi son da yapacağız abi değil mi?
Arkadaşlar bitirdik.
Evet, Flowey dedi ki iyi sonu, iyi sonu yap.
Onun için iyi son yapacağız.
Arkadaşlar şu an oyunu bitirdik.
Bana kanı...
Kameramansın lan sen şu an.
Ay.
Şu an gerçekten bilemiyorum.
Ben de.
Knockout ettik.
Ben bitirdim.
Kanalımıza ne ödül verelim?
Yemin ederim.
Vallahi.
Yemin ederim Samet şelaledeydi. Şelaledeki Andın, Undyne'ın oradan yerden mızrak çıkardı yani sekiz level'dı.
Oğlum altı bölüm gelmişsin nasıl?
Slam. Omega Flow'u yendim. Onu şelaleden gittim Omega Flow'a kadar getirdim.
Amerika Flow'u yendik ya. Ya keşke onu bağışlamasaydın, gebertseydin.
Neyse hadi bay bay. Niye? Şimdi iyi son yapmamızı söylüyor bize de. Bana kanıtla, hiç kimseyi öldürmeden oyunu bitireceğini, bitirebileceğini kanıtla diyor.
Ve biz de kanıtlayacağız.
Gene seviye on üçe kadar gelmemiz lazım.
Evet. Ve şey, hiç kimse öldürmeden hiç kimseyi. Ve Asriel Dreemurr'u da geçmemiz gerekiyor.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.